Selam kızlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli kıymalı içli köfte yapacağım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 baş soğan, 4 diş sarımsak. Bunları küçük küçük doğruyoruz. Şöyle hafif bir sararancaya kadar kavuruyoruz. Çok kavrulmayacak, sarardı mı yeterlidir. Bu arada ben bulgurumuzu ıslıyoruz. Biri tuzunu attık. Ilık, biraz sıcağa yakın bir ılık suyla bulgurumuzu ıslattık. Bu biraz dinlenmeye dursun. Kıymamız soğuyup hazır olana kadar o biraz dursun. Yarım kilodan birazcık fazla bir kıymamız var. Dana tek çekimlik. Küçük çok çektirdiğiniz zaman eriyor köftenin içinde, lezzetli olmuyor. Şöyle ağzına insanın gelmiyor. Tadı güzel olmuyor. O yüzden ben tek çekim yaptırıyorum etli yemekleri genelde. Kıymamızı çok aşırı kavurmuyoruz. Aşırı kavurursak lezzetli olmuyor. Çünkü böyle bir özünü kaybetmiş oluyor. Lezzetli olmuyor. Evet. Karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir parça kekik, pul biber ve reyhan. Kekik koymuyorum buna. Nane, az bir şey de biber salçası, bir de tuz.
Maydanoz, altını kapatıyoruz. Kavrulması yeterlidir. Böylece soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra bir bardak da cevizimiz var. Onu koyuyoruz. Böyle hafif sıcağı insin, o zaman döküyoruz cevizini. Biraz da cevizler tadını, yağını versin diye. Evet, cevizimizi döküyoruz. Benim yakışıklı oğlum çok cevizli seviyor. O yüzden cevizini biraz bol koyuyoruz. Olur ya dibinde kabuk mabuk kalmasın diye de dikkat ediyoruz. Bunu soğumaya bırakıyoruz. Dış harcını yapacağız. Hamurunu hazırlayacağız şimdi. Köftemizin hamurunu yoğurmaya geldi şimdi sıra. Şöyle bir miktar un koyuyorum ben. Bir tane yumurta kırıyorum. Bir bardak irmik döküyorum. Şöyle bir miktarda tavuğun göğsünü rondoda çekip koyuyorum içine. Köfte biraz daha dişe değsin. Şöyle daha güzel olsun diye. Bunu ben yuvarlak boş köftede de yapıyorum. Harika oluyor. Hem dağılma riski olmuyor hem de müthiş bir tadı oluyor. Isırmalık bir güzel dişe değen bir şey oluyor böyle. Yerken dişine değen bir hissiyat gelişiyor. Çok güzel oluyor tadı da. Bir de tavuk göğsünü koyunca çabuk yoğruluyor. Çabuk hazır oluyor. Çok yormuyor seni. Dağılma riski de yok.
Yoğurma işlemimiz neredeyse bitmek üzere. Köftemizi işlemeye başlıyoruz.
Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi köftelerimizi haşlamaya alacağız. Bir miktar tuzumuzu attık. Köftelerimiz haşlanana kadar sosunu yapıyoruz. Şöyle bir iki kaşık kadar zeytinyağı, bir dolu kaşık da domates salçası. Salçamızı iyice kavuruyoruz. Köftenin suyundan da alıp azıcık sulandıracağız. Sosumuz hazır olacak. Köftelerimiz kaynamaya başladı. Salçamız kavruldu. Şöyle bir miktar su köftemizin suyundan alıyoruz. Köftelerimiz de olmak üzere.
Hatta şuradan kepçemizi alıp kolayca. Evet. Miktarı tamamdır. Şöyle kıvamı bir iki tıkırdadı mı şu şekilde kıvam alacaktır. Evet, olmuş. Sosumuz hazır. Köftelerimiz bir iki daha kaynadı mı pişmiştir. Köftelerimiz pişti. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane bile dağılma olmuyor. Tadı da cevizli olduğu için harika oluyor. Arkadaşlar, köftemiz servise hazır. İstanbul için iftar vakti. Allah hepimizin namazlarını, ibadetlerini kabul etsin. Afiyet olsun.